Başka Sanat programından bu haftada herkese merhabalar. Müzik alanındaki birçok özgün ve yeni çalışmada ismini duyuran müzisyenlerden sevgili Nurhak Kılagöz bu haftaki bölümümüzde bizlerle olacak. Hem sanat yaşamını, hem çalışmalarını, hem de hazırlığını sürdürdüğü projeleri buyurun kendisinden dinleyelim.
Merhaba herkese. Nurhak Kılagöz ben, müzisyenim. Koronavirüs sebebiyle var olan programımızı evde bu şartlarda çekmek zorunda kaldık. Hepimize daha sağlıklı zamanlar diliyorum. E, müziğe ilk ortaokul yıllarında vurmalı çalgılar çalarak başlamıştım. O süreçte kuzenlerimin bir müzik grupları vardı ve çeşitli konser alanlarında kendi müziklerini icra ediyorlardı. Benim onlarla birlikte müzikle daha fazla yoğunlaşma, içli dışlı olma fırsatım oldu. Ardından iki bin sekiz yılında Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümüne dahil oldum ve burada nefesli çalgılara başladım. Okul hayatım boyunca tabii sanata, müziğe daha fazla yoğunlaşma fırsatımız ol-, olmuştu. Ee, okulda kendi enstrümanımla beraber, e, armoni, piyano, orkestrasyon konularına daha fazla hocalarımın da teşviğiyle yoğunlaşma fırsatım oldu. Okulda ufak ufak kendi müziklerimi yazma gibi çabalar içerisindeydim. E, ardından iki bin on dört yılında okul sürecinden sonra Mezopotamya Kültür Merkezi'nde kendi kültür ve sanat çalışmalarıma devam ettim. E, tabii bu süreç benim tüm edindiğim yoğunlaşmalarım, edindiğim bilgilerimi hayata geçirmem noktasında çok önemli bir görev, yer, mekan oldu mekeme. Okul yılları ardından iki bin on dört yılında Mezopotamya Kültür Merkezi'nde kültür sanat çalışmalarıma devam ettim. Tabii mekeme benim okul süresi boyunca edindiğim tüm çalışmaları, yoğunlaşmaları, bilgileri, öğrenmeleri hayata geçirmem noktasında çok önemli bir okul görevi oldu.
E, yaptığımız çeşitli konser ve etkinliklerle tüm bilgileri hayata geçirme fırsatımız olmuştu. İlk olarak e, iki bin on beş yılının Nevruz'u için Ruşen Filiztek arkadaşımızla beraber devrim marşlarını yeniden küçük orkestraya düzenleyip Amed, İstanbul ve Suruç Nevrozlarında konserler vermiştik. E, ardından iki bin on beş yılında Mezopotamya Dansı'nın Leyla Bedirhan adlı projesinin müziklerini yazma fırsatım oldu. Ee, yaklaşık otuz dakika, otuz üç dakikalık bir müziğe ihtiyaç vardı. Tabii bu süreç otuz dakikalık bir zaman müzik için çok uzun olduğu için benim için de aslında biraz endişeli bir süreçti. Tabii o süreci müzikle dansın buluşması, seyirciye ulaşması sürecini çok iyi geçti. E, seyircilerden çok güçlü geri dönüşler aldık. Ve o süreçle beraber artık kendi müziğime yönelmemi, kendi müziğimi yazma durumum, sorumluluğu benim için çok daha disiplinli olmaya başladı. Daha fazla müzik incelemeye, daha fazla müzik analiz etmeye, farklı müzikleri öğrenme çabam daha disiplinli olarak devam etti. E, ardından iki bin on altı yıllarında, e, iki bin on beşte çaldığımız devrim marşlarını bir albüme kaydı-, dönüştürme projesi vardı. E, o zaman da arkadaşlarım işte bana güvenerek o sorumluluğu bana verdiler. Ve o süreç, o sürece daha önce yazdığım iki müziği yeniden düzenleyerek de o albümde yer almıştı. Yekiti ile Rojava Devrim Marşı'ydı. Var olan tüm müzikleri, tabii Devrim Marşı'da daha önce çok defa kaydedildiği için nasıl bir özgünlüğe ulaştırırız noktasında müziklerin hepsini çok sesli koro ve orkestraya düzenleme fikrine vardık. Ve o süreçle birlikte ben işte müzikleri orkestra ve koro için düzenleyerek albüme dönüştürdük. Tabii albüm süreci de, e, benim için çok daha büyük bir basamak daha olmuştu. Doğru şarkıları nasıl düzenleyeceğime karar vermek, e, işte müziklerin tarihini araştırmak, doğru her müzik için kendi konseptini oluşturmak, kendi tarihine uygun bir düzenleme yapma konusunda konusu benim için çok önemli bir deneyimdi. E, müzik yazarız, bir keman melodisi yazarız. Fakat o melodiyi daha sonra kulağımızdaki o melodiyi kaç kemancı çalarsa kulağımızdaki müziğe daha fazla yakınlaşırız ya da nasıl kemancılar, hangi keman çalarsa kulağımızdaki müziğe daha fazla yakınlaşırız süreci ve deneyimi tüm müzisyenler için çok önemli. Tabii albümle beraber de tüm bu fırsatları kime nasıl çaldırsam nasıl sonuç alırım, nasıl kaydederiz meselesi benim için artık çok daha büyük bir adım ve basamak olmuştu. Ee, onunla beraber de zaten işte mahkemede bunların paralelinde İstanbul Kürt Kültür ve Sanat Günlerindeki açılış konserlerimiz olmuştu ve farklı birçok, e, kültür sanat çalışmalarını hayata geçirirken edindiğimiz büyük öğrenmeler oldu.
E, ardından iki bin on dokuz yılında kendi müziğimi yazmaya karar verdim. Yüreğine Ağıt. Bu müziği iki farklı halde kaydettik. Bir enstrümantal, bir de sözlü olarak kaydettik. Ee, sözlerini Hüseyin İlbeyci'nin yazdığı ve sevgili Gülseven Medar'ın da seslendirdiği halini kayıt altına alarak aslında kendi müziğimi yazma konusunda da ilk adımım olmuştu bu süreç benim. Ee, son yıllarda hep şunu düşünüyorum. Biz Kürtler dünyada başka bir halkın, başka bir ulusun bir yüzyıllık zaman içerisinde yaşama ihtimali olan tüm acıları, katliamları, sürgünleri, savaşları on yıllık bir süreç içinde yaşamış ve tanık etmiş, tanıklık ettik. Bu süreç ahlaki olarak da, politik olarak da bende şöyle bir sorumluluğa karşılık geliyor. Tüm bu acıları elimizden geldiğince her seferinde daha güçlü olarak sanatın tekrar konusu edinerek açığa çıkarma sorumluluğu vardı. Buradan hareketle de işte iki bin yirmi yılında hani virüsten hemen önce Taybet Ana için bir müzik yazdım. Tam stüdyoda çalışmaya başlamışken virüs meselesiyle şu an çalışmaları durdurmak zorunda kaldık. E, yazdığım mü-, müziği çok daha hani sağ, toplumun sağlıklı bir hale dönüştüğünde, hayata döndüğümüzde tekrar kaydetmeyi düşünüyorum. E, Kürt müziğine dair sanatın aslında metalaşma hali tüm alanları olduğu gibi en çok da aslında müziği etkilemiş oldu. E, bu süreç aslında insanların müziğe ulaşmasını daha kolaylaştırırken süreçle birlikte kapitalizmin aslında yaygınlaştırılması, yaygınlaşmasıyla beraber de müziği insanlardan uzaklaştırır hale çevirdi. Artık yani bir, e, var olan üretimler insanın beğenisine değil de beğenmesine sunulur oldu. Tüm bu süreç aslında önümüze iki tane seçenek sıktı bence müzik adına. Bir tanesi metalaşmış müzik, sadece pazarın ihtiyaçlarına cevap olmayı esas alan, e, içeriğini bireycilikle barın, içerisinde bireycilik barındıran, kişileri kendisine, topluma yabancılaştıran kötü müzikle aslında bir yandan da pazarın ihtiyaçlarından çok daha ilkesel olarak sanatın, müziğin, toplumun ihtiyaçlarına cevap olmaya çalışan, işte toplumun geçmiş, bugün ve gelecek iç içeliğini kendinde barındıran ve toplumu daha sağlıklı kılmak adına yazılan müzikler oldu.
Tabii bütün bu süreç, müziğin sanatın metalaşma hali Türkiye'de, dünyada müziği etkilediği kadar Türkiye'de de müzik dünyasını ve özelde Kürt müziğini büyük bir çıkmaza soktu. Tabii bu süreç, bu can alıcı süreç en çok da iki binli yıllarla ve iki bin onlu yıllar süreciyle beraber daha büyük bir kaos olarak enkazı önümüze aslında çıkardı. doksanlar, doksanlar Kürt müziği at-, açısından hepimizin sık sık konuşmalarımıza konu edindiğimiz Kürt müziği adına önemli bir tarih. O zaman aslında var olan kolektif akıl, insanların geceden gündüze kendi müzikleri için çabalamaları, politik olarak yoğunlaşmaları, felsefik olarak müziğe uygun emek, emekleri, kendi müziklerini çala çala var olan aslında emek kavramıyla verdikleri emekle kendi müziklerinin ihtiyacını çok güçlü cevap olabildiler. Tabii bu emek hali, bu yoğunlaşma hali aslında müziğin metalaşmasının önünde de çok güçlü bir olarak bir savunma gücü olarak duruyordu. Ve yapılan o süreçte tüm organizasyonlar, tüm etkinlikler, sanata, kültüre yaklaşım ilkesel olarak da tüm bu kolektif aklı esas alan ve bu aklı, bu emeği topluma buluşturup toplumu çok daha sağlıklı kılma hedefiyle birlikte iki binli yılları, işte bu, bugün işte bizi doksanları andırmamıza vesile olan meselelerdi. Tabii şunu da belirtmek gerekir ki doksanlardaki bu yoğunlaşma tüm alanlarda da, işte tiyatroda, sinemada, dansta kendi içinde çok fazla kültür ve sanat insanlarının yaratılmasına, gelişmesine, çıkmasına da vesile oldu. Tabii iki binli yıllarla birlikte de işte bu grupların dağılması, kolektif aklın, emeğin zayıflamasına ve bireyciliğin, popülizmin gibi kavramların kendini daha fazla öne çıkardığı bir dönem oldu. Ve bu bireycilik, bu popülizm aklı neredeyse kurumsal olarak da böyle kendini açığa çıkardı. Ve ne yazık ki de iki binli yıllarla birlikte de yapılan birçok festival, gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da yapılan tüm festivallerde bu bireyciliğin, popülizmi yaşatan, işte günün, sadece günün ihtiyacını, o bölgenin ihtiyacına cevap olan pratik, geleceği güçlü şekilde öngöremeyen ya da bu ilkeselliği, bu kolektif aklı güçlü şekilde hayata geçiremeyen bir pratiğe sahip oldu. Tabii şurası çok ironik. Bugün Kürt müziğine dair, Kürt sanatına dair, kültürüne dair kimle konuşursak konuşalım son derece bireyciliğin ve popülizmin karşısında olduğuna dair cevaplar alırız. O zaman ben şu soruyu sormak istiyorum. Hepimiz bunun karşısındaysak bu pratik kimin pratiği? İçinde bulunduğum tüm çalışmalara Kom Müzik sayfasından ulaşabilirsiniz. Ayrıca yakın zamanda da kendi YouTube sayfamı oluşturup kendi müziklerimi oradan da paylaşacağım. Herkese sevgi ve selamlarla.
Ne güzel yardık yağmurlara karışır, yanardık, ah yanardık.
Başka Sanat'ın bu haftaki bölümünde müzisyen Nurhak Kılagöz'le beraberdik. Önümüzdeki haftalarda yeni konu ve konuklarımızla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.